Evet, şu anda yayına girdim. Dur, çok heyecanlıyım. Bu yayının tekrarını şu anda izleyen çok fazla insan da olacaktır muhtemelen. Şu an onun için bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ne diyeyim yani? Şu an yayın açtım. Çok hazırlıklı değildim yani. Şu an bir baktım 998 bin abone, evet. Konuşamıyorum bile. Dur. Dur. Dur, kendimi açtım şuradan. Dur. Millet bir toplansın. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayını bir beğenir misiniz öncelikle? Merhabalar, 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 merhabalar. Vay be. Böyle bir yayın açacağımı tahmin etmiyordum bu kadar kısa süre içerisinde. Şunu şöyle koyalım. Evet, görüyorsunuz malumunuz bugün. Kulaklık takmama gerek yok benim bugün. 1 milyon abone oluyoruz. Ve bunu da yayında sizlerle beraber kutlamak istiyorum. Onun için bu yayın açıldı şu an. Ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Eren teşekkürler 5 TL'lik bağışın için. Abonelikten çıkmayın, hayır. Hayır, abonelikten bak, abonelikten düşürüyorlar. Tamam, düşürün. Eninde sonunda çıkartacaksınız geri. Lütfen geri çıkart. Tamam, 1 milyon olalım. Şu 1 milyonu <laughs> görelim sonra çıkın. Şu 1 milyonu bir görelim ama. FF Ozan Kayzerci grubuna hoş geldin. Yaklaşık olarak 2000 abone kaldı. Ve bunu başaracağız arkadaşlar. Beraber başaracağız. Kutlayacağız. Bu yayında zaten kutlamak için ve hatıra kalsın diye açtım. Soft Lalisam Kayzerci olarak hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi arkadaşlar hem biraz sohbet edeceğiz sizlerle beraber. Çünkü biliyorsunuz 1 milyon abone bir kanal için en azından dönüm noktasıdır. Yani 100 bin aboneden sonra en önemli kısımlardan bir tanesi 1 milyon abone olma kısmı. 10 milyon zaten en zor olan kısımlardan bir tanesi Türkiye için. Selam Aga, SJ, Emirhan ve Ozan Oktay, hoş geldin. Konuşamadım. Hoş geldiniz Kayzerci olarak. Şimdi şöyle bir kısa bir duyuru yapacağım sizlere. Durun, okuyamıyorum ki. Legend Shadow abi ben aboneyim ama mesaj atamıyorum. Atabilmen lazım normalde. Şu an hayırlı olsun diyenler için buradan teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Şu yanlardan kırpabilirim kendimi. Çok da yer kaplamama gerek yok ekranın üstünde. Well X Kayzerci olarak hoş geldin. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Gamer Enes Kayzerci olarak hoş geldin. Şuradan geri alayım, vazgeçtim. Ben çok sağa sola kımıldadım fark ettim. Vupo Edis VIP olarak hoş geldin. 1 milyon abone önemli arkadaşlar bizim için. Çünkü artık içeriklerin tamamen kaliteleşmeye başlayacağı bir döneme giriyoruz. Bizim kanal açısından konuşuyorum. Artık günü kurtarmak için videolar atmayacağım. Gerçekten de izlemeniz için videolar atacağım ve gerçekten böyle kendim yaparken mutlu olduğum için video atmak istiyorum bundan sonra. Chicken Kingdoms Kayzerci olarak hoş geldin.
Yani gerçekten de şurada 1 milyon yazacak ya, şurada 1 milyon yazacak ya, burada yazan sayıyı hak edecek içerikler üretmek istiyorum. Çünkü beni takip eden insanlar buna layık. Jenny VKSX Kayzerci olarak hoş geldiniz. Arkadaşlar video çekmem lazım. Şu anda video hazır. Shorts atacağım bak. Uzun videonuzu yükledim. Saat 7'de yayında olacak. Şunu <laughs> 1 milyon yapın da dağılalım ya. Amacım bunu kutlamak. Ben video yapmaya başladım 995 bin abonedeyken. Sonra baktım hızlıca artmaya başladı. Ben de hemen yayın açayım bari dedim. Şimdi kaçırmak istemedim bu anı. Erken açtım yani bence biraz. Ama yayın açmasam belki şu an bir 999 bin olmuş olabilirdik. Arkadaşlar lütfen geri abone olun. Bak şu 1 milyonu bir görelim. Sonra geri çıkabilirsiniz. MyStreamen teşekkürler 5 TL için. Alp 2 VIP olarak aramıza hoş geldin. 10.000 TL verecek misin? Evet. O konulara da açıklık getirelim. Sonuçta bu hem bir kutlama yayını hem de bir şey yayını. Sohbet yayını. Şimdi şu konuya açıklık getirelim. Biliyorsunuz Mr. Beast abim, Mr. Beast abim diyorum. Mr. Beast abimin izinden gideceğiz ve gerçekten de yoksul birisine 10.000 TL vereceğim arkadaşlar. Bunu da video olarak atacağım. Evet, 1 milyon oluyor. 5000 kişi bekliyoruz abone olmalarını. Daha demin abonelikten çıktılar. White 1545 bir aydır üyeymiş adam demiş. Sen de adamsın. Hepiniz adamsınız arkadaşlar. Seyran Mutlu Kayzerci olarak hoş geldin. Birisi daha katıldı. Kayzerciler hoş geldiniz arkadaşlar. Size sadece şunun temennisini verebilirim. Bir tane kamera aldım arkadaşlar. Arda hoş geldin. Rose hayatım olmuş, VIP olarak yükseltmişsin kendini. Şu gördüğünüz kamera arkadaşlar piyasanın en gelişmiş kamerası. Bu kameranın fiyatı şu an minimum 50-55K falan. Ve bunu aldım. Neden? Çünkü artık entertainment'a kayacağız. Yani artık günü kurtarmalık sadece tepki videolar atmak istemiyorum. Yani ben yakıştırmıyorum. Kendime ve size yakıştırmıyorum böyle içerikler sunmayı. Korsan NPC ve Pınar Güner aramıza hoş geldin. Hacı Hüseyin Vurucu Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Mr. Ben teşekkürler. Şu kamerayı aldık. Kameramanımız hazır bu arada arkadaşlar. Kameraman arkadaş da hazırladım. Artık hani 1 milyon aboneye kadar normaldi bu tarzda videolar yapmamız. Daha yavaş yavaş gelişiyorduk. Ve zaten bir yıldır video yapıyoruz neredeyse. Ben Ocak'ta açtım. Kasım'da 1 milyon oluyoruz şu anda beraber sizlerle. Deniz Cantepe Kayzerci olarak hoş geldin. Bay Ejder Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Bir yandan ben sohbetimi edeyim, oluruz birazdan. Olduktan sonra da size video yapmaya gideceğim direkt bak. Çok fazla yoğunum. Çok fazla içerik üretiyorum. Kurguluyorum, yazıyorum. Yani benim her günüm video yapmakla geçiyor artık. Ecrin Teşekkürler 11 lira için. Deniz teşekkürler 22 lira için. Pepsimen 2012 Kayzerci olarak hoş geldin. Sabun yapımı mı? Sabun teşekkürler. White teşekkürler. Kesenize bereket arkadaşlar. Şunu da belirteyim. YouTube'dan gelen gelirlerin büyük bir kısmını artık videolarda harcayacağız. Konuşamadım. Şunu anlayacaksınız zaten videoyu izlerken. Prodüksiyonu arttıracağız. Yani artık otur, yani şu koltuktan bir kalkmak istiyorum. Yani artık biraz daha size de yakışır ve abone sayımıza da yakışır içerikler üretelim. Raman YT Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Yalçın Kurt Ekin Kayzerci olarak hoş geldin. Ve bugün atacağım video zaten dışarıda yine aynı şekilde. Arthur Morgan, aha Red Dead Redemption'lar geldi. Red Dead Redemption'a tekrardan başladım bu arada. Hoş geldin. Morteux Kayzerci olarak hoş geldin. Üyelere özel video da çekeceğiz. Yani benim bundan sonra amacım Mr. Beast deyip duruyorum ya. Bunun bir amacı var yani. İnşallah 1 milyon olursun abi. İnşallah olacağız <laughs> inşallah. Yani 1500 kişi bekliyoruz. Şurada bir oturduk 5000 kişi. Olacağız inşallah. Sadece böyle koltukta oturarak video çekmek istemiyorum. Sadece oyun oynayıp sadece tepki videosu çekmek istemiyorum. Gerekirse ayrı bir kanal açarız oraya. O tarzda videolar için. O videoları da bırakmayız bu arada. Çünkü onları seven bir kitle de var. The Deniz teşekkürler, kesene bereket. Bu kanalı şey gibi yaparız. Mr. Beast'in ana kanalı gibi yaparız. Oyun kanalı olarak ayrı bir kanal açarız. Bırakmayız yani. Ata Arseven. Ve diğer bu açtığımız oyun tepki kanallarından gelen gelirleri de bu kanal için harcayacağız. Daha prodüksiyonlu video çekmek için. The Gamer Blade VIP olarak aramıza hoş geldin. İsimsiz Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Abi seni çok seviyorum, seviliyorsun. Arkadaşlar ben de hepinizi çok seviyorum. Gerçekten yani beraber ulaştık. Ben size kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum. Siz de beni destekliyorsunuz karşılıklı. Berke teşekkür ederim. Kesene bereket. Fatih Sultan Mehmet 2 Atam hoş geldin. Teşekkür ederim. Kayzerci olarak hoş geldin. Siyah Adam Kayzerci olarak hoş geldin. Ben de hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani tek tek şu an söyleyemiyorum ama siz kendi üzerinize alının hepiniz. Bir yıldır video çekiyorum aktif olarak. Yani en fazla uzun video olarak konuşursak 4 gün 5 gün video atmamışımdır. Onun dışında bir yıl boyunca her gün video attım. Ondan önce tarih videoları attım. Ara ara yine attım. Tarih videolarını da %100 bırakmadık. Bunu da duyurayım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Her şeyi yerine bir oturtalım. Kaliteli bir şekilde yapmak istiyorum hepsini. Yani günü kurtarmalık video atmak istemiyorum. Hem tarih kanalımız için geçerli, hem bundan sonra açacağımız kanallar için geçerli. Hem de bu kanal için geçerli. Özel şeyler 5 lira için teşekkürler. Ve bir tane shorts çektim geçenlerde biliyorsunuz. Bir hafta içinde 1 milyon olursam yoksul birine 10 bin lira vereceğim diye. Kayzerci olarak Onursar aramıza hoş geldin. Onu da video olarak atacağım. Mr. Beast abimiz nasıl yaptıysa aynısını yapacağım. Ucuz abi teşekkürler. Ark lideri hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Abi sabahtan beri selam yazıyorum. Merhaba merhaba. The Ali Kayzerci olarak hoş geldin. Az kaldı. 999 bin olacak. Bir yandan gözüm orada, bir yandan gözüm üyelerde. Çağlayan PUBG Mobile. Bu gelen üyeliklerin hepsini bu yapacağım uzun videolarda kullanacağım arkadaşlar. Bende bir tane defter var. Nerede? Defterimi nereye koydum? Size göstereceğim, dur. Bende bir tane defter var arkadaşlar. Şu defterin içinde bir sürü içerik var, tamam mı? Benim gelecek vadede çekeceğim videoların listesinden tutun, yarın çekeceğim videoların listesine kadar her şey bu kitapta. Bu çok önemli bir <laughs> kitap onun için. Planladım yani ne yapacağım. Futbol Edis Deniz hoş geldin. Furkan Mots BF hoş geldin. SKZ fanıyım ne yapacaksın hoş geldin. Az kaldı, az kaldı. 999 bin oluyoruz. Bu 1 milyonu kutladıktan sonra da ben direkt video yapmaya geri gideceğim. Yani artık video makinesi olmam lazım arkadaşlar. 1 milyon abone olduk, ha 1 milyon olduk kutlayayım yapmak istemiyorum. Yani gerçekten bir iz bırakmak istiyorum arkamda ya. Tıhraca Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Ya bu YouTube işini uzun bir süre yapmak istiyorum. Böyle kısa süreli bir heves olarak yapmak istemiyorum. Başladım ve bir yıldır aktif olarak yapıyorum. Sizlerle Instagram'da olsun, ne bileyim TikTok'ta olsun, orada burada. Çok şey geliyor, okuyamıyor olabilirim. Emre Ayık 30 TL için teşekkürler. Gyuk 5 aydır üye abi, şimdiden 1 milyon hayırlı olsun. Evet. Çok sağ olun arkadaşlar. Vallahi hepiniz çok sağ olun. Beraber birbirimizi destekledik. Sonuçta buraya takipçilerim olan sizlerle ulaştım. Ve size yönelik içerik üretmeye devam edeceğim. Mete Tahim Kayzerci grubuna hoş geldin. Osman Kayzerci grubuna hoş geldin. Bu çektiğim videolar var ya, shorts olarak takipçilerime para dağıtıyorum tarzı. Bunları büyük oranda yapmak istiyorum. Mesela üyelerden yapabilirim ileride. İşte biraz prodüksiyonu arttırmaya başladık. Şu kamerayı aldım ya, dediğim gibi bu kamera netlerse 55 bin lira arkadaşlar. En pahalısını aldım çünkü geleceğe yatırım. Artık direkt geleceği düşünerek hareket ediyorum. Mehmet Musaoğlu, Maymun Gamer, Yalçın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Vallahi çok hızlı yağıyor bildirim. Zor okuyorum şu an. FFR2K ne ara 1 milyon olduk vay be. Vallahi arkadaşlar ben de anlamadım gerçekten. Mete Tahim 55 lira için teşekkürler. Geliyor. Son 800 bin. 700 bin ne 800 bin? 700 bin kalmış. Yani kısaca size 1 milyona ulaşana kadar ne yapacağımı da şöyle hafiften söyledim. Bu yayının tekrarı da açık olacak. İleride Daha büyük abonelere ulaştığımızda bu yayın hatıra olarak kalsın, izlersiniz. Cihan Doruk Azbay. Hatta beraber izleriz. Ne izlersiniz? Spider Edits 5 TL için teşekkürler. Yalçın Kurt de teşekkürler. Türk Limon 2 Kayzerci olarak hoş geldin. Liliksa Kayzerci olarak hoş geldin. Ramadan 33 lira için teşekkürler. Uçan Turp hoş geldin, hoş geldin. Vallahi bildirimlerinizi okumaktan konuşturmuyorsunuz beni. Kerem Kınalıoğlu. Defne teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar. Geliyor. Son neredeyse 500 kaldı ya. 1 milyon abone benim çocukluk hayalimdi. Benim zamanımda yani 13-14 yaşlarındayken ilk 1 milyon abone olan kanal Burak Oyundaydı. Belinay Kayzerci olarak hoş geldin. Taha hoş geldin. Mert Kocabacak, Ux Futbol hoş geldin. Teşekkürler. Kesenize bereket. Berkino teşekkürler. Mehmet teşekkürler. Eymen RR Bencino abi hayırlı olsun. Vallahi çok sağ olun arkadaşlar. Bu 2024'ün Ocak ayından itibaren çekebildiğim kadar artık prodüksiyonlu videolara başlamaya çalışacağım. Gerekirse bu oyun ve tepki videoları için ayrı kanal açarım. Mr. Beast'te olduğu gibi. Onları da bırakmayız yani. Onları bırakmayacağım, haberiniz olsun. Belinay. Yani oyun videolarını falan bırakmayacağız. Tepki videolarını bırakmayacağız. Tarih videolarını da bırakmayacağız. Tarihe de prodüksiyonumuz artsın. Ne bileyim, YouTube gelirleri artsın oradan buradan. Mr. Beast'in yaptığı gibi kanal gelişimlerini harcayacağım. First Spinix Su Master Ux Football teşekkürler. Evet. Yani tarih kanalını unutmadık. Şu an duyuru olarak söyleyeyim de buradan. Devam edeceğiz. Bütün Five Nights at Freddy oyunlarını oynayıp video çeker misin abi? Bu arada 1 milyon abone hayırlı olsun. Five Nights at Freddy videoları atıyorum. Daha geçen attım. Atacağım. Merak etmeyin. Rahatta kalın. Ben YouTube işini uzun süreli olarak nasıl Mr. Beast abim planladıysa öyle planladım yani. Şurada benim ne bileyim, günde 2-3 saat sadece şuraya içerik yazıyorum. İlem 6 aydır üye, hayırlı olsun 1 milyon aşkım. İlem benim sevgilim arkadaşlar. Aynı zamanda moderatörüm. Teşekkürler bir tanem. Ozan Doğan Kayzer ve 1 milyon geliyor. Dur. Çok çene çaldım biraz. Abone şeyini takip edemedim. Geliyor. Evet. Benim için en azından tarihi bir an. İleride bu işi uzun yıllar yaparsak diye düşünüyorum. 10 milyon abone falan olduğumuzda da açar bakarız bunu. Yusuf Soybir Kayzerci grubuna hoş geldin. Ve geliyor. Evet. Geliyor. Hadi son 190. Az kaldı. Ben Cino Kayzerci olarak aramıza hoş geldin.
Geliyor. Aslında abonelikten çıkmayın bak lütfen şunu olalım. Bu yayını kapatınca video çekmeye devam edeceğim. Çektim, montajı atılacak. Yetişirse 7'ye atacağım işte. Şu yayını bitirmek istiyorum hemen. Ya sizin de vaktinizi çok almayacağım dediğim gibi. Çalışmamız lazım arkadaşlar. Ben içerik üreteceğim sizlere. Kaliteyi arttı. Bak abonelikten <laughs> çıkıyorlar ya. Hayır. Hayır. Hayır çıkmayın. Hayır. Hayır. Tabii bak 1 milyon olsun sonra çıkın. Tamam. İsterseniz 100 bine kadar düşürün ama şu 1 milyonu bir görelim. Can isim poster 5 TL için teşekkürler. Çıkmayın. Hayır. Hayır çıkmayın. Çıkmayın. Hayır. Hayır. Ya neyse. Tamam konuşmaya devam ediyorum. Konuşmaya devam ediyorum. Tamam düşürdüler. Olana kadar buradayım. İsterseniz sabaha kadar çık gir yapın aboneliklerden. Ben buradayım arkadaşlar. Buradayım be buradayım. Gamer Tunahan Kayzerci grubuna hoş geldin. Can isim poster 5 lira için teşekkürler. Anime haram. Kayzerci olarak teşekkürler. Abi benim için adım soy adımı söyler misin? Mehmet. Tam ismini göremiyorum ama şuradan bakmaya çalışayım. Mehmet Musa Oğlu. Bak söyledim. Üyelerle alakalı ileride içerik düşünüyorum. Yapacağız. Bir sürü içerik düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yani her gün video atmaya çalışacağım. Ama bazen video atmadığım zamanlar olur. O zamanlarda da o günlerin şeyini kapatacak prodüksiyonlu video atmaya çalışırım. Çaktırmayın arkadaşlar. Şu an abonelikten çıkmıyorlar. Çaktırmayın. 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 Yükseliyoruz. Çaktırmayın. Geliyor. Geliyor. 100 hadi. Geliyor. Çocukluk hayalime ulaşıyoruz arkadaşlar. Son 50 kişi hadi. 50. Yes! Tamam. Tamam. Hedefime ulaştım arkadaşlar. En azından çocukluk hedefim olan 1 milyon ulaştım. 1 milyon kanal benim üstüm olabilir ama hepimizin başarısı arkadaşlar. Yani bunu ben başarmadım. Bunu beraber başardık. Ben video çektim. Siz beğendiniz ve birbirimizle etkileşim halinde olarak bunu başardık. Yani bunu ben başardım demeyeceğim hiçbir zaman. Ve YouTube kariyerim boyunca da yapacağım hiçbir şeyi ben başarmadım. Beraber başardık. Abi tebrikler, umarım 10 milyon olduğun günleri de görürüz. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın abi. 5 ay 10 gündür Kayzerist'in fanınım. Çok çok sağ ol arkadaşlar. Hepinize yani ayrı ayrı çok teşekkür ederim gerçekten. Size bu vermiş olduğunuz etkileşimin karşılığını mislisiyle içeriklerle vereceğim. Abi 1 milyon abonen kutlu olsun. Teşekkür ederim Mehmetciğim. Çok sağ olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şu an 10.000 kişi var. 10.000 kişiye tek tek söyleyemiyorum ama dediğim gibi siz hepiniz üstünüze alının. Artık 1 milyon kişilik bir topluluğa dönüştük.
Ruyun Siye Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Emir Topçu, Can İsim Sponsor, teşekkürler arkadaşlar. Başardık. Evet, başardık. Daha başarmamız gereken çok başarı var arkadaşlar. 1 milyon sadece bir kademeydi. 100 bin bir kademeydi, başardık. Daha çok yolumuz var. 10 milyon olacak işte. Bundan sonraki yayında artık 10 milyon üzerine falan olur. 5 milyon da yapar mıyım bilmiyorum. Defneyim, teşekkürler. Tam ismini göremiyorum arkadaşlar. Bir de chat hızlı kayıyor. Zaman yavaşlatma modunu da 10 saniye olarak aktif ettim ben yayından önce. Hani çok spam olmasın diye ama hala çok hızlı kayıyor. Bahar teşekkür ederim. Olabildiğince attığınız şeyleri de okumaya çalıştım bu arada. Good Gamer abi. Rastgele, Can Foster fan ve evet. Şunu da baştan söyleyeyim. Sözümü tuttuğum gibi yoksul birisine 10.000 TL'yi vereceğim. Video olarak atacağım. Mr. Beast'in yaptığının aynısını yapacağız işte. Jimmy ne yaptıysa aynısını yapacağız. Boşuna Türk Mr. Beast demiyorum. Takipçilere para videolarını vesaire prodüksiyonlu ve uzun video olarak yapacağız. Olaylar bunlar. O zaman birazdan kapatacağım yayını. Şimdiden söyleyeyim. Çünkü kapatır kapatmaz video yapmaya devam edeceğim. 1 milyonu kutladık. Bu güzel bir başarıydı bizim için. Hayırlı olsun. Çok sağ olun arkadaşlar. Bunu beraber başardık dediğim gibi. Ben sadece maskotum. Yani ben sadece temsili görüntüsüyüm. Bu Kayzer kanalı 1 milyon kişinin abone ola basmasıyla oluşan bir kanal. Roblox Pro TV teşekkürler. Vallahi çok sağ olun tekrardan. Nam nam teşekkürler. Ali Efe Konuk, Say Eksen BG teşekkürler arkadaşlar. Hepinize tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Saat 7'de bir tane video atacağım, uzun video. Kısa video böyle çerezlik bir video atacağım. Bir de tatile girdiniz biliyorum. Bu ara tatil oluyor ya. Tatiliniz hayırlı olsun bu arada. Hep siz mi hayırlı olsun diyeceksiniz. Ben de diyorum tatiliniz hayırlı olsun arkadaşlar. Bu bir haftalık süreçte ve bundan sonraki süreçlerde de aktif olarak en azından uzun video olmazsa shorts olarak video atmaya çalışacağım. Devam edeceğiz ve o çene çaldığım süreçte de <laughs> 1000 abone daha geldi. Evet. Risotto Nero hoş geldin aramıza. SG Dedits teşekkürler, kesene bereket. Tomar YT NPC olarak aramıza hoş geldin. Raman 11 TL göndermiş, teşekkürler. Paradox oyunda Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Ve evet 1 milyon 1000 abone olduk. O zaman hadi biraz daha konuşayım. 6 gibi kaçıp videoyu yapacağım. 7 gibi en geç atmam lazım. 6.30 7 gibi atmam lazım. Yani yayından sonra yine video atacağım. Yorumlarda kendinizi belli edin arkadaşlar. Beğenin. Sizi bırakmayıp video atmaya devam edeceğim çünkü.
Abi LoL yayını gelir mi? LoL ile alakalı bir şeyler gelir de tam olarak LoL oyun videosu olarak çekmeyebilirim. Emir Duman Kayzerci olarak aramıza hoş geldin. Adın ne? Benim adım Kerim arkadaşlar ama bana herkes Kayzer diyor. Artık tüm tanıdıklarım dahil olmak üzere Kayzer abi diyebilirsiniz. Ama demek istiyorsanız Kerim abi de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Buyurun kalp, edit mi yapacaksınız bunu? Ah. Abi adımı okur musun? Vallahi arkadaşlar hepinizin adını tek tek okuyayım. Bir tane yayında yapabilirim lan. Yeni içerik fikri. <laughs> Bir tane şey oluşturacağım. Oraya ne bileyim bir saat boyunca herkes ismini yazacak. Bir tane canlı yayın açacağım, örnek veriyorum. O yayın boyunca herkesin ismini soy ismini okuyacağım. Çok mantıklı bir video. Bunu yapalım. Bunu yapalım. Biliyorsunuz canlı yayında böyle 50 bin kere 100 bin kere bir şeyler söyleme videoları yapıyorum ya. Onlar gibi bir tane yayın yapabiliriz. Ve isminizi de okumuş olurum. Ama dediğim gibi onu böyle kısa süreli bir şeyde yapmak lazım. Çünkü mesela bir saat boyunca bir şey açacağım. Oraya herkes ismini soy ismini yazacak. Sonra kimse yazamayacak. Çünkü öbür türlü günlerce okurum. Bitmez. Evet arkadaşlar, güzeldi yayın. 1 milyon abone oluşumuzu kutladık. Benim için de çok özel bir andı gerçekten. İleride tekrardan bunun üstüne koyduğumuz zaman abone anlamında gelip hatıra olarak bu yayını da izleyeceğiz. Ve belki ben o zaman 25-30 yaşlarında olacağım ve diyeceğim ki bu şu an 20 yaşındayım bu arada. Çocukmuşuz diyeceğim. Öyle. Siz de ileride bakarsınız ben bu yayına katılmıştım diye. Yayının tekrar olacak bu arada dediğim gibi. Kendinize çok dikkat edin. Ben şu anda video yapmaya gidiyorum. Shorts atacağım. 7'de de uzun video yüklenecek. Dikkat edin kendinize. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.